Efendim, işçiler de 172 günlük mücadeleyi kazandılar. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan işçilerin tüm haklarının işveren tarafından karşılanacağını duyurdu.
Tam 172 gün mücadele ettiler. Polonez fabrikası işçileri eylemde mutlu sona ulaştı. Zaferlerini halay çekerek kutladılar. İstanbul Çatalca'daki Polonez fabrikasının 146 çalışanı geçen yıl sendikaya üye oldukları için işten çıkarıldı. İşçiler bunun üzerine fabrikada eyleme başladı. Pes etmediler, farklı noktalarda sürdürdüler. Adalet nöbetinin 172. gününde işverenle Tekgıda-İş Sendikası arasında uzlaşma sağlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada işçilerin tüm haklarının işveren tarafından karşılanacağını duyurdu. İşçilerimizin kıdem tazminatları, ihbar tazminatları ve boşta geçen sürelerle ilgili tüm hakları işveren tarafından karşılanacaktır. Bakanlık olarak her zaman işçi ve işverenin yanında olduk ve yanlarında olmaya da devam edeceğiz. Yaklaşık 6 ay süren adalet arayışında mutlu sona ulaşıldı. Çatalca Adliyesi önündeki Polonez işçileri gelişmeyi büyük bir sevinçle karşıladı. Bu haberi halay çekerek kutladılar.